Erkek devlet şiddetine son! Erkek devlet şiddetine son!
Yaşasın kadın dayanışması! Hadi.
Azadi!
Kadın, yaşam, özgürlük!
Için sokaktayız. Özgecan için sokaktayız.
Şeye gidiyor, biraz yavaş
Hesabını kadınlar soracak.
Özgecan'ın hesabını kadınlar soracak.
Kadına yönelik şiddete hayır.
Kadına yönelik şiddete hayır. Kadına yönelik şiddete hayır. Kadın dayanışması. Yaşasın kadın dayanışması. Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi!
Kadın,
Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük!
Özgecan'ın çığlığını duydunuz mu?
Özgecan'ın çığlığını duydunuz mu? Kadın, yaşam, özgürlük.
Özgecan için sokaktayız. Özgecan için sokaktayız.
Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın
Kadın
Katil devlet. Şiddetine hayır. Kadın katilleri yargılansın. Kadın katilleri yargılansın.
Katletmek sistemin fıtratında var.
Katletmek sistemin fıtratında var. Katletmek sistemin fıtratında var.
Yasta değil, isyandayız.
Yasta değil, isyandayız.
Yavaş yavaş.
Yasta değil, isyandayız. Kadına yönelik şiddete hayır. Kadına yönelik şiddete hayır.
Özgecan'ın hesabı sorulacak.
Özgecan'ın hesabı sorulacak. Özge Kadın katilleri yargılansın.
Erkek devlet şiddetine son.
Erkek devlet şiddetine son. Erkek devlet şiddetine son.
Erkek koruyor, devlet koruyor.
Erkek vuruyor, devlet koruyor. Erkek vuruyor. Düşmanı.
Değerli Sincan halkı, bugün burada kadın cinayetlerini ve son olarak canice öldürülen Özgecan Aslan'ın katledilmesini protesto etmek için toplanmış bulunuyoruz. Biz Sincan'daki bütün emek demokrasi güçlerinin kadınları olarak kadına yönelik her türlü şiddetin faillerinin yakalanmasını ve cezalandırılması istiyoruz. Bunun takipçisi olacağımızı buradan bir kez daha haykırıyoruz. Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Konuyla ilgili basın açıklamamızı Eğitim Sen'den Aydan arkadaşımız okuyacak.
Kadına yönelik şiddete karşı tek ses olmuş sevgili dostlar. 20 yaşındaki Özgecan'ın yakılmış cesedinin bulunduğu haberi ülkemizde kadına yönelik şiddetin korkunç boyutlarını bir kez daha gözler önüne seriyor.
Kadına yönelik şiddete hayır!
Kadına yönelik şiddete hayır! Kadına yönelik şiddete hayır!
Tarsus'tan Mersin'deki evine dönerken minibüs şoförü tarafından öldürüldükten sonra babası ve arkadaşının da yardımıyla cesedi yakılan Özgecan'ın yaşadığı şiddetin ve vahşice katlinin sorumlusu, ülkede kadına yönelik şiddet bu denli yaygınken şiddeti azaltmaya ve kadınları her halleriyle kabul eden bir toplum yapıya zemin oluşturmaya yönelik politikalara kafa yormak yerine kadına yönelik şiddet davalarında erkekten yana tavır alan, tacizde, tecavüzde kadının rızası olup olmadığını sorgulamayı adaletten sayan, kadınların erkeklerce katledilmesine ve kadına yönelik şiddete karşı yükselen sese kulak tıkayan, en yetkili makamlardan eşitsizlik fıtrattandır diye bağıran, kadınlığa hiçbir alanda tahammülü olmayan siyasal iktidarın erkek aklıdır.
Erkek devlet şiddetine hayır!
Erkek devlet şiddetine hayır! Erkek devlet şiddetine hayır!
Kadınların her gün üçer beşer katledilmesine, kadın cinayetlerine ve kadına yönelik şiddete göz yuman akla tahammülümüz yok.
Yasta değil, isyandayız.
Yasta değil, isyandayız.
Kadınlar
değil, isyandayız.
Kadınlar için sokaktayız.
Kadınlar için sokaktayız. Kadınlar için sokaktayız. Özgecan'ın hesabı sorulacak.
Özgecan'ı katledilen kadınları, Adana'da yardım istediği polisler tarafından tecavüze uğrayan Ve zanları serbest bırakılan 16 yaşındaki HP'yi, yıllarca süren davalarda tecavüzcülere aklanarak hayatı karartılan NÇ gibi nice kız çocuğunu, savaşlardan kaçarak sığındıkları yerlerde ikinci eş olarak satılan, fuhuşa zorlanan ve adları bilinmeyen mülteci kadınları, yargıdan koruma talep etmesine rağmen şikayeti dikkate alınmadığı için sokak ortasında erkeklerce katledilen kadınları hiçbir zaman unutmayacağız.
Özgelerin hesabını soracağız.
Özgelerin hesabını soracağız. Özgelerin hesabını soracağız.
Biz kadınlar sadece erkek olmadıkları için şiddete maruz kalan, tecavüze uğrayan ve öldürülenlerin sorumlusunun devlet ve onun erkekten yana yargısı ve kurumları olduğunu biliyoruz. Erkek, yargı, devlet hesap verene, failler en ağır cezaya mahkum edilene kadar her yerde mücadele edecek ve bu davanın takipçisi olacağız.
Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Yasta değil, isyandayız.
Yasta değil, isyandayız. Yasta değil, isyandayız.
Özgecan için sokaktayız.
Özgecan için sokaktayız. Özgecan için sokaktayız.